Herkese merhaba. Bilindiği gibi Apple M1 çipli bilgisayarlarını piyasaya sürdü. Biz de bu bilgisayarlardan bir tanesini satın aldık. Bizim aldığımız model Mac Mini. Yani bir önceki Mac Mini'den farklı olarak bu Mac Mini'de M1 çip bulunmakta. Birçok kullanıcının yaşadığı bazı sorunlardan bir tanesini biz de ne yazık ki yaşadık. Bugün bu videoda bu sorunu gidermeye çalışacağız. Bu sorun nedir derseniz şu an ekranda gördüğünüz gibi monitörlerde pembe kutucuklar, pikseller, pembe kareler belirli belirsiz bir şekilde oluşmakta. Ne yazık ki Apple tarafından bu konuyla ilgili herhangi bir açıklama henüz halen yapılmadı. Biz birçok mecradan, telefon ve internet olmak üzere Apple ile iletişime geçtik. Yurt dışındaki Apple servisleriyle görüştük. Türkiye'deki Apple yetkili satıcıları, teknik servisleriyle görüştük. Fakat kimse bu pembe pikseller konusunda olumlu bir geri dönüşte bulunmadı. Gördüğünüz gibi Apple Discussion forumlarında bu sorunla ilgili birçok şikayet bulunmakta. Ayrıca sosyal medya mecralarında da bu sorunla ilgili olarak kullanıcılar şikayetlerini bildirmekte. Peki biz bugünkü videomuzda ne yapacağız? Açıkçası son bir kez deneme yapacağız arkadaşlar. Bugünkü denememiz sonucunda hala bu pembe pikseller görünmeye devam edecekse ne yazık ki bilgisayarımızı iade etmek zorunda kalacağız arkadaşlar. Ve uzun bir süre M1 çipli bilgisayarlardan uzak durma kararı alacağız. Çünkü görüldüğü gibi bu bilgisayarlarda birçok hata bulunuyor. Sadece ekran hataları değil, bazı kullanıcılar Bluetooth hatalarıyla da yüzleşmekte arkadaşlar. Biz bu sorunu çözmek için bugüne kadar iki tane farklı ekran kullandık. Birçok farklı HDMI kablosu denedik. Fakat her iki ekranımızda da bu pembe pikseller, pembe kareler görünmekte. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu ekranlar diğer bilgisayarlarla sorunsuz bir şekilde çalışmakta. Hatta denediğimiz HDMI kabloları da diğer bilgisayarlarla sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Ama biz yine de yeni sıfır, yani hiç kullanılmamış HDMI kabloları aldık bugün. Gördüğünüz gibi bir tanesi Belkin. Bu Belkin HDMI kablosu Apple'ın sayfasında da tavsiye ediliyor. Diğer HDMI kablosu Hama. Son deneyeceğimiz HDMI kablosu ile HP. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an eski bir HDMI kablosu ile Mac Mini bilgisayarımız monitörümüze bağlı. Bunun dışında bir konudan daha bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bir HP kablosuz mouse bulunmakta. Bu mouse'la da ilgili ne yazık ki sadece M1 bilgisayar, yani M1 Mac Mini bilgisayarda sorun yaşıyoruz. Bu pembe pikseller arkadaşlar bilgisayarı her açtığımızda olmuyor. Yani bilgisayarı bazen açtığımızda bu pembe pikseller karşımıza çıkarken Bir başka açışımızda mesela 1 saat 2 saat sonra tekrar denediğimizde bu pembe pikseller arkadaşlar karşımıza çıkmıyor bazen. Yani bu sorunu tespit etmek arkadaşlar ne yazık ki çok kolay değil. Ama gelin şimdi ilk başta eski HDMI kablomuz ile bilgisayarımızı açarak pembe piksellerin çıkıp çıkmayacağını kontrol edelim. Açıyorum. Şu an pikseller görünmüyor arkadaşlar. Mesela bu açışımızda pikseller karşımıza çıkmadı. Önceden de bahsettiğim gibi bazen çıkıyor arkadaşlar bu pembe pikseller ve bazen çıkmıyor. Ve şu an gördüğünüz gibi mesela mouse koptu. Hareket etmiyor. Gördüğünüz gibi cursor şurada. Evet, mouse hareket etmiyor arkadaşlar. 10-15 saniye bir kopma yaşanıyor bazen. Bakın gördüğünüz gibi mouse hala hareket etmiyor. Hala gelmedi. Ve şu an geldi. Gördüğünüz gibi mouse şu an geri geldi. Yaklaşık 10-15 saniyelik bir kopma oluyor mouse'da arkadaşlar. Mac Mini bilgisayarımızda. Önceden de bahsettiğim gibi bu Mac Mini bilgisayar M1 çipli Apple'ın yeni bilgisayarlarından bir tanesi arkadaşlar. Evet, şu an çıktı gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar. Pembe pikseller nasıl da görünüyor. Bakın. Evet, pembe piksel hatası işte bu. Bakın çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranın ortasında boydan boya pembe pikseller yaygın bir şekilde duruyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pembe pikseller boydan boya ekranı kaplamış bir şekilde duruyor. Bu her açılışta olmuyor. İnternette birçok kullanıcı bu şikayetten ötürü bilgisayarını geri verdi. Hatta uzun süre M1 çipli bilgisayarlardan almayacaklarını söylüyor çoğu kullanıcı. Büyük ihtimalle biz de böyle yapacağız. Çünkü arkadaşlar bir bilgisayarın doğru çalışması gerekiyor. Bunu bekliyoruz biz. Tamam, Final Cut'ta her ne kadar hızlı olursa olsun bir bilgisayarın sorunsuz bir şekilde çalışması gerekiyor. Evet arkadaşlar, kutu sağlam. Biz açalım bu kabloyu. Evet, bakalım Belkin marka kabloyla bu sorun çözülecek mi arkadaşlar? Hep beraber deneyelim. Açıyorum tekrardan bilgisayarı. Evet, şu an pembe pikseller çıkmadı. Gördüğünüz gibi.
Tekrar girelim. Ve çıktı, kayboldu. Gördüğünüz gibi demin çıkıp kayboldu. Bakın yine çıktı. Ortada çıktı. Evet, yine çıktı bakın. Pembe piksel. Yine kayboldu. Daha yakınlaştırayım ben. Tam neden oluyor acaba? Şu an mouse gitti bu arada yine. Bakın mouse yine çalışmıyor arkadaşlar. Ne yazık ki. Ama pembe piksel demin yine çıktı. Acaba tam olarak neden çıkıyor? Tam olarak bunu anlayamadık biz. Bir aydır kullanıyoruz ama hangi durumlarda bu pembe piksel çıkıyor? Mouse geliyor, geldi. Evet, mouse geldi arkadaşlar. Evet bakın. Bakın yine çıktı. Evet, şu an pembe pikselleri görüyorsunuz. Evet, bakın mouse'u ikonların üstünde hareket ettirdiğimizde çıkıp kayboluyor. Çıkıp kayboluyor arkadaşlar. Bakın. Gerçekten çok sinir bozucu bir durum. Yepyeni bir bilgisayar. Bir ay sürdü gelmesi neredeyse. Siparişten sonra aşağı yukarı 3 hafta bekledik yanılmıyorsak. Ve gelince bu şokla karşılaştık. Yepyeni bir bilgisayarda sürekli pikseller çıkıp kayboluyor. Bir beliriyor, bir kayboluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pembe piksellerimiz. Ve Apple bu pembe pikseller hakkında halen resmi bir açıklamada bulunmadı arkadaşlar ne yazık ki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeni aldığımız Belkin HDMI kablosu da bu sorunu çözemedi. Ben bu durumda yeni aldığım diğer kabloları test etmek için bir sebep göremiyorum arkadaşlar. Çünkü hali hazırda elimde bulunan birçok HDMI kablosu ve farklı iki ekranda bu bilgisayarı test ettim. Ne yazık ki pembe piksel sorunu hala varlığını sürdürüyor arkadaşlar. Evet, ne yazık ki bu durumda Zorlu Center'dan aldığımız yeni M1 çipli Mac Mini'yi biz iade etmek zorunda kalıyoruz. Bizim genel olarak şu anki düşüncemiz, stratejimiz şu yönde olacak. M1 çipli hiçbir bilgisayarı uzun süre almayacağız. Apple'dan resmi açıklamaların gelmesini bekleyeceğiz. Belki bir donanım hatasıdır. Bu donanım hatasını Apple resmi olarak açıklamadığı sürece biz M1 bilgisayarlardan satın almayı planlamıyoruz arkadaşlar. Bunun dışında belki bir yazılım hatasıdır. Bir işletim sistemi güncellemesiyle bu sorun ortadan kalkacaktır. Ama yine de resmi bir açıklama Apple'dan gelmediği sürece biz ne yazık ki M1 bilgisayarları almayı düşünmüyoruz. Bakalım önümüzdeki süreç ne gösterecek? İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.